İyi akşamlar. Nasılsınız? Hira?
Uçan kuş uçamadı diye.
Nasılsınız?
İyi. Gidiyoruz. Evet, fanlarla iftar.
Nasıl geçti?
Güzel geçti.
Güzel hediyeler de gelmiş.
Hira'ya evet. <laughs> Bir de ev hediyesi almışlar. Ay buradan çok güzel gözüküyorsunuz. <laughs> Böyle dikkat dağıtırım. <laughs>
Kulüp şarkısından.
Açsaydık canım cevap
Ne istiyorsun yavrum?
Bu arada konuşulan çok fotoğraf.
Konuşulan çok fotoğraflar var. Ebru Gündeş'e benzetme var, makyajsız var. Biz zaten biliyoruz da doğallığınızı. Neler söyleyeceksiniz?
Bozuldun mu? Makyajsız banyodan sonra gayet güzelim ben. Banyodan sonra en güzel benim, değil mi? Evet, bebeğe gidiyoruz aşkım, dondurma yemeye.
Ebru Gündeş'e benzetmeyle ilgili keşke yüzde bir olsam diye açıklama yapmışsınız zaten.
Estağfurullah yani Ebru'nun güzelliği yanında.
Fotoğraf benzetildi biraz.
Ama bize onu hep benzetirler de. Keşke biraz da sesten benzer. <laughs> Teşekkür ediyorum.
Yaz tam anlamıyla geldi artık. Bayram da geliyor. Neler yapacaksınız?
Kız şey yapıyor.
Çok uslu duruyor, evet görüyorum.
Evet, çok uslu mu? Arkada kıyamet koy. Hadi, sizi seviyorum. Hadi görüşürüz. Çocuklar hadi bay bay. Ben de Erol'um.
Ozan Doğulu'nun albümünde yer alacaktınız.
Kulüp şarkısı.
Kulüp şarkısı.
Evet, biz çıkış şarkımız. Aa, balonlarım.
Neler söyleyeceksiniz onunla ilgili?
Ha?
Son durum nedir?
Vallahi çok şey güzel şarkı yazdık. Fanlara da dinlettim. Onlar da çok beğendi. Değil mi Ayhan abi? Çok çok güzel. Şarkı şarkısı olacak. Yaz geldi. Aferin, aynen öğrettiğim gibi. <laughs> Hadi seviyorum.
Zaten burada yılda bir kere en az buluşma oluyor fanlarla. Ne mekan?
Bir, iki.
Bu ikinci değil mi bu yıl?
Senede iki de siz kaçırırsınız. Koyarsam Instagram'a haberiniz. Hadi gidiyorum ben. Sağ olun çocuklar, teşekkürler.